Birinci sorumuz F noktası burada dikdörtgenin merkezi olarak verilmiş. X'in uzunluğunu soruyor bize. Burada arkadaşım F orta nokta ise köşegenlerin kesişim noktasıdır. Yani dikdörtgenlerde köşegenler hatırlarsınız iki eşit parçaya bölünüyordu. Köşegenler say birbirlerini iki eşit parçaya bölüyordu. Şimdi buradan ne görüyorum ben? 8 var, 16 var. Dik üçgen olduğu için şu üçgende CA uzunluğunu şunun tamamına 2A dersem arkadaşlar. Şuraya A ve A dersek. 4A kare eşittir 16'nın karesi artı 8'in karesi. Şimdi buradan 4A kareyi kaç buluruz? Şöyle diyelim 2A'yı biz buradan arkadaşlar Pisagor yaptığımızda 8 kök 5, A'yı da 4 kök 5 buluruz. A da buradan 4 kök 5 geldi. Yani şurası 4 kök 5. Peki nereden biliyoruz bunların eşit olduğunu? Açıortay var, kenarortay aynı zamanda x uzunluğu. Burası da dikme 60. Bize neyi soruyor? X'in uzunluğunu soruyor. Şimdi peki burada başka neler yapabiliriz? Başka neler yapabiliriz arkadaşlar? Hemen kalemimizi alalım. Karşılıklı uzunluklar birbirine eşit. Buraya A uzunluğu dersek, buraya A uzunluğu diyeceğim. Şuraya da 16 eksi A uzunluğu dedik. Şu üçgende, kırmızı ile taradığım üçgende 8'in karesi artı 16 eksi A'nın karesi eşittir A'nın karesi. İçin içinde 8 olduğu için bilindik bir üçgen var mı diye bakıyoruz. Önce 6, 8, 10 acaba olabilir mi? A'ya 10 versek arkadaşlar burası 6 oldu. 8, 10 oldu. Demek ki A sayımız buradan 10 birim geldi. Şu üçgende tekrar Pisagor uygulayalım. X'in karesi artı 4 kök 5'in karesi eşittir 10'un karesi. X kare buradan 10'un karesi 100. 4 kök 5'in karesi 80. Karşıya gönderip çıkardığımda x kareyi 20, x'i de 4 çarpı 5 kök içerisinde 2 kök 5 bulurum. Eş dikdörtgenler olarak verilmiş. Alfa açısı buradan kaç derecedir? Bizim yapmamız gereken açı kenar ikilisini sorunun üzerine çok güzel bir şekilde işlemek. Bakın köşegen varsa neydi? Köşegen çizilir. Bizim yapacağımız işlem bu. Baktığım zaman şu uzunluklar birbirine eşit mi? Eşit. Bakın şu üçgende uzun kenarı gören açı 65, kısa kenarı gören açı 25, şurası 90. O zaman şurası 25 geldi mi? Geldi. Baktığım zaman şurada bir 90 derecelik açı belirdi. Diyorum ki o zaman burası 45 derecedir. Şu alfa artı 25 de alfa artı 25 de 45'tir. 25'i 45'ten çıkardığım zaman da 20 derecelik açıyı görmüş olurum.
AE'nin uzunluğu bölü ED'nin uzunluğunu sormuş bana. Şimdi dikdörtgen mi? Dikdörtgen. Bakın eşit olan kenarlara isim verirsek A kenarı B kenarı olsun. Şimdi ben buradan AE dediğimiz uzunluk şurası. ED dediğimiz uzunluk da burası. İkisini oranlayacağız arkadaşlar. Nasıl oranlayacağız? Şuradan bakın bir kalıpta dikme indirdim. Şurasına alfa dersem şurası beta. Şurada bir üçgenimiz oluştu. Alfa ile beta'nın toplamı buradan 90 derece olduğunu gördünüz mü? Gördük. Alfa 90. Şu açının toplamı 3'ünün toplamı 180 yapması gerekir. Buraya alfa kaldı. 90 ve beta karşımıza çıktı. Taradığım iki üçgen bu sayede eş üçgenler çıktı bakın. Taradığım iki üçgen eş üçgen olarak karşımıza çıktı. Çünkü hem açıları eşit hem 90'ın karşısındaki kenar uzunlukları BB olarak belirdi. Alfanın karşısına K dersem arkadaşlar. Alfanın karşısına K dedim. Şu uzunluk ne geldi? K artı A geldi mi? Geldi. O zaman şu uzunluk ne olacak? K artı A olarak karşımıza çıkması gerekir. Şimdi burası A ise burası da A mı? Evet. AE'nin uzunluğu hemen yazalım. A artı K çıktı. ED'nin uzunluğu da A artı K çıktı. Arkadaşlar iki sayı yani pay ve payda birbirine eşitse oranladığımda bir sonucunu bulurum. G noktası karenin ağırlık merkezi arkadaşlar belirtmiş. Bize buradan x açısının ölçüsünü soruyor. G ağırlık merkezi ne demek? Köşegenlerin kesişim noktası. O zaman şunu çiziyorum 1. Şunu çizdim 2. Gözümüzde canlanması için tam şuradan geçecekti. Geri alalım. Oldu. Şuradan parçalar birbirine eşit mi? Eşit. Şurası 90 mı? 90. Buralarda 45'er derece geldi. Her zaman yaptığımız gibi bakın altın kural açı ve kenarı yazmayı unutmuyoruz. Yazmazsak yarı yolda kalırız. Şu açı ve şu açı alfa alfa dersem ikizkenar üçgen çıktı mı? Giresun, Çorum, Edirne. Evet. İki iç açının toplamı üçüncü dış açı yani 45 derece ise 2 alfa 45, alfa 45'in yarısı 22,5 derece çıkar. Şurası da toplamda köşegenlerin dik kesiştiğinden biliyorum 90 derece. X eşittir 90 eksi 22,5. Cevabımız da 67,5 gelebilir. İhtimali yok, geldi yani. Bir başka sorumuz 2019 AYT sorusuna çok benziyor arkadaşlar. ABCD dikdörtgeni A köşesinden DE boyunca katlandığında yeni şekil karşımıza çıkmış. Denizli, Edirne, A üssü şuradaki yeşil bölgenin alanını bize soruyor. Hemen ne yapıyoruz? Şekil katlanıp açılır. Eşit olan kenarlar ve açılar yazılır. Kural bu arkadaşlar. Burası 10 sa burası 10. Burası 16. Dikdörtgende karşılıklı uzunluklar eşit. 6 birim geldi. Ne üçgeni var? 6, 8, 10 üçgeni karşımıza çıktı. Güzel mi? Bence güzel. Şimdi bakın şuraya alfa dersem şurası 90 eksi alfa ya da beta, şurası da 90. Bakın şurada bir üçgenimiz var. 3, 4, 5 üçgenin katları. Alfa 4K'yı görüyor. Beta 3K'yı görüyor. 90 da arkadaşlar 5'in katını görüyor. Beta 90, buraya alfa geldi. 90 derecelik açımız var. Şurası da beta geldi. Alfanın karşısı 16 ise, yani 4'ün karşısına 16'lık bir uzunluk düşüyorsa 3'ün karşısına 12'lik, yani şurası beta'nın karşısı, 5'in karşısına da 20'lik bir uzunluk düşmesi gerekir. Dik kenarları bulduk mu? Bulduk. Yapmamız gereken üçgende alandan, yani 10 çarpı 20 bölü 2 sadeleştirdiğim zaman 100 birim kare yapar. Arkadaşlar bir dikdörtgenimiz var. Çevrilmiş, şu hale getirilmiş. 8. Hemen uzunlukları yazalım öncelikle. Burası 8, burası 6. Şunu devam ettirdiğim zaman burası 6, burası 8. Burası 8 ve 6'nın farkı 2 birim çıkacak. Bunu yazdık mı? Yazdık. Bize CK'nın uzunluğunu, şu uzunluğu soruyor arkadaşlar. Şimdi dik ve dik iki açının burada 90 derecelik açılar olması neyi ifade ediyor? CK uzunluğuyla D üssü L uzunluğunun birbirine paralel olduğunu. Paralellik varsa benzerlik kaçınılmazdır. 8'in 14'e oranı 8 bölü 14. X'in 2'ye oranına eşittir. X bölü 2. 2'ye bölelim. Kaç geldi? 4, 7 geldi. İçler dışlar yapalım. 7x 8 ise her iki tarafı x'in katsayısı olan 7'ye böldüğümde sonuç 8 bölü 7'dir. C şıkkında da var. Yeniden alalım arkadaşlar. Şekli çizdik. Şöyle bir doğrumuz var. Sol alttan başlıyoruz isimlendirmeye. A, B, C, D dedik. AC köşegenin orta noktasını çizdik. Şurası orta nokta. Yani şunlar birbirine eşit mi? Eşit.
Bakın AD doğrusu diyor. Yani doğru parçası demiyor. D ile A arasında olacak bir şey değil. A'nın alt tarafında bir yerde olabilir. D'nin de üst tarafında bir yerde kesişebilir. Ama DC kenarı ile K noktasında kesişir diyor. O zaman biz DC kenarını şuraya K noktası çizersek bakın dik kesiştiği için şunu şöyle uzatıyorum. Bakın tam olmadı ama şurası F noktası, şurası K noktası, şurası 90 derece geldi. Evet. AD'nin uzunluğu 4. FD'nin uzunluğu 6. Çok güzel. DK'nın uzunluğu buradan X ne kadardır diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar soruda neler görüyoruz? 1. Dikme atmış, iki parçaya bölmüş. Uzunluk burası 10 sa hemen yazalım. İkizkenarlıktan dolayı yani şu üçgenle bu üçgen birbirine eştir. O zaman Fransa, Almanya, Çekya üçgeni bir ikizkenar üçgendir. Burası da 8 birim, 10 birim geldi. Şu uzunluk ne kadar? 8 birim. Hemen bunu da yazdık. Arkadaşım buradan bir açıortay var mı? İkizkenar olduğu için var. 6'dan dolayı 6K, 10'dan dolayı 10K dedik. 16K 8'e eşitse bana 6K'lık kısmı yani x'i soruyor. 6K buradan kaçtır? Dikkat ederseniz 16'nın yarısı kaç? 8. 6'nın yarısı kaç? 3 buluruz. Yani burada çevreyi bulabilmek için bir şu uzunluğu bulmamız gerekir. 2 şuradaki kenar uzunluğunu bulmamız yeterlidir diyoruz. Peki soruda açı ve kenar diyelim. Şurasına ben alfa dersem şurası beta olsun. Şurası beta olsun. Burası beta olsun. Şurası alfa olsun. 1. Altın kural. Açı ve kenarı yazarak işleme devam et. Altın kural dediğimiz olay bu. Peki ben bunu şöyle uzatacağım arkadaşlar. Bakın bir dikdörtgeni tamamlayacağım. Şuradaki aslında üçgeni bakın ne yaptım? Şuraya taşımış gibi oldum. Burası alfa, beta, 90. Doğrusal olması için yani 3 açının 180'e tamamlanması için alfa dedim. 90, buraya da beta geldi. Şimdi bu iki üçgen birbiriyle eş mi? Eş. Nereden çıkardım? Açılar eşit. Kenar uzunlukları da eşit mi? Eşit. Beta'nın karşısında kaç var? 15 var. O zaman şurası kaç? 15. Bunu yazdık mı? Yazdık arkadaşlar. Bakın burası 15 birim geldi. Peki başka ne görüyoruz? Burası 8 ise burası 8 mi? Dikdörtgenden dolayı doğrudur. Yani alfanın karşısı da 8. Burası da 8. 8, 15, 17 üçgeni. 8, 15, 17 yine yazıyoruz. Karşılıklı uzunluklar da birbirine eşit olduğu için bunu da yazdık. Bize nereyi sormuştu? Ankara, Fatsa. Yani şu uzunluğu da bilebilir miyiz? Biliriz. 15, 8 daha 23 arkadaşım. Şu bölgenin çevresini soruyor.
7 var. 23 var. 17 var. 17 var. Şurası 30. Burası da 34 yapar. Topladığım zaman 68 cevabını bulurum. Güzel ve bir o kadar da bence zordu. BD'nin uzunluğu EH'nin uzunluğunun, şimdi bunu anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Burada 25 derece varsa x açısı buradan kaçtır diye bize soruyor. Şimdi bunu verdiyse bakın BD uzunluğu bir köşegen mi? Köşegen. O zaman şurası da bir köşegendir değil mi? Ben burasına A kadar dersem şu uzunluğun tamamı 2A kadar gelecek. Şurada da bir 90 derecelik var. Buradan bir kenar ortay çizersem. Şimdi şunlar birbirine eşit. A, A şekline geldi mi? Yani şurası da A gelecek. Şurası da arkadaşlar A birim gelir. Peki burada ben ikizkenarlığı gördüğüm için yapıştırıyorum. Burası 25. 2 iç bir dıştan. Şurası da 50 derece geldi. Bakın burası 65 derece. 65 derece yazdık. Burası 50 ise arkadaşım şurası da 50 midir? 50'dir. Bunu da yazdık. Başka ne görmüştük? Şu açıyla şu açı birbirine eşit. 50 50 100 yapar. Burası 80'dir. Yani şu açının da kaç olması gerekir? 80 olabilmesi için 15 mi gerekiyor? 15. Şurası da 15 derecedir. Başka şurası yine 15 derecelik bir açımız var. Hemen yazalım. Bakın Z kuralından burası 15. Yazamıyoruz. Ne güzel. Burası yine 15 derecelik bir açımız var. Şurası da 15 derecedir. Çünkü köşegenler de birbirini ortalar. Fransa, Danimarka, Çekya. İki iç açının toplamı üçüncü dış açıyı verir. Yani 65 artı 15 eşittir x. Buradan da cevabımız 80 çıkar.